Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda hikmet kavramı üzerinde bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Hikmet, bir şeyi yerli yerince yapmak, abes yapmamak, hikmet, onda bir takım faide ve maslahatlara riayet etmek, e, ilim, bu gibi anlamlarda kullanılan bir kelime. Ve Allahu Teala hakim, yani hikmet sahibi. O yaptığı her işi hikmet, hikmetle yapar ve yaptığı her işte bilsek de bilmesek de nice hikmetler bulunmaktadır. Bizden de istenen hikmetli iş yapmak ve hikmetli hareket etmektir. Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden bir tanesi hakim olmasıdır. Yasin vel Kur'anil Hakim. Hikmetli Kur'an'a yemin ederim ki. Yani Kur'an'da anlatılanlar zaten hikmetin ta kendisidir. Kur'an bize hikmeti anlatmaktadır. İsra suresinde surenin başından itibaren Allahu Teala bir takım emirler, yasaklar bildiriyor ve devamında da "Zalike mimma evha ileyke rabbuke minel hikme." İşte bunlar Rabbinin sana e, vahyetmiş olduğu hikmet bilgilerindendir. Demek ki Kur'an'daki emirler, yasaklar her biri e, olması gerekenleri ifade ediyor ve bunlar hikmetli bir takım emirler ve yasaklar. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Lokman'a hikmet verildiği anlatılır. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِشْكُرْ لِلّٰهِ. Andolsun ki biz Lokman'a hikmet verdik, Allah'a şükret diye. Demek ki bir kimseye hikmet verilmesi bunun mukabilinde şükrü gerektiren bir durum. Yani Allahu Teala nice nimetlerde bulunuyor. Bir kimseye hikmet verilmesi en büyük nimetlerdendir. Ve bu elbette şükrü gerektirir. Nimet şükür ile kaimdir, şükür ile devam eder. Dolayısıyla bir kimse hikmete nail olmuşsa bu en büyük nimetlerdendir. Bakara suresinde Allah yolunda infak etmek, Allah yolunda vermek, bununla alakalı iki sayfa kadar ard arda ayetler var. İşte Allah yolunda verenlerin şöyle mükafatı var gibi anlatılıyor, anlatılıyor. Ve devamında da deniliyor ki yu'til hikmete men yeşâ. Allah dilediğine de hikmet verir. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Kime eğer hikmet verilmişse ona çok büyük bir hayır verilmiş demektir.
Buradan şunu anlıyoruz. Mesela birisine mal verilmiş ve bu maldan dolayı zekat vermesi lazım ve başkalarına e, nafaka şeklinde, e, infak şeklinde yardımcı olması, sadaka şeklinde yardımcı olması gerekir. Bu bir nimettir. Nimetin kendi cinsinden şükrü olacaktır. Ve zaten her nimetin kendi cinsinden şükrü olması da gerekir. Zenginliğin şükrü, elhamdülillah zenginim demekle eda edilmez. Zenginliğin şükrü, malının zekatını vermek, infak etmek, sadaka gibi bağışlarla başkalarına yardımcı olmaktır. Ancak bazı insanlar, diyelim ki maddi imkanı yok ama bilge insan, ona hikmet verilmiş. Lokman Hekim gibi ona çok güzel bilgiler verilmiş. Bu da en azından bir başkasına verilen mal kadar kıymetli bir nimettir. Hatta diğerinden çok daha üstündür. Demek ki e, hikmete nail olmak e, Allah'ın insanlara bahşetmiş olduğu en büyük nimetlerden. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Kime hikmet verilmişse ona hayrı kesir verilmiş demektir. Büyük bir hayır ona bahşedilmiş demektir. Kur'an-ı Kerim'de e, peygamberimizle ilgili ayetlerde mesela şöyle geçer. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. O peygamber insanlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Burada kitap Kur'an-ı Kerim, hikmet ise peygamberimizin hikmetli beyanatı, hadisi şerifleri. Yani peygamber insanlara kitabı öğrettiği gibi aynı zamanda hikmeti de öğretiyor. Kur'an'ın kendisi zaten hikmettir ama bir de bunun e, açıklamasını yapmak, e, ayet e, hangi manaları ihtiva ediyor, e, bunları beyan etmek, bu da peygamberin görevlerinden birisi. Çünkü peygamber hem tebyin e, hem tebliğ ile mükelleftir hem de tebyin ile. Tebliğ yani Allah'ın ona indirdiğini insanlara aktarmak. Burada e, doğrudan gelen ayetleri anlatmak var. Ama bir de tebyin var. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. İnsanlara indirileni beyan etmen için işte biz sana kitabı indirdik. Böyle olunca Peygamber aleyhissalatü vesselam hem e, kitabı insanlara öğretiyor hem de hikmeti. Ve buradaki hikmet daha çok peygamberin hadisleri manasında açıklanmıştır. O hadisleriyle de Kur'an'ın manalarını şerh etmiş ve Kur'an-ı Kerim'in ilk müfessiri olmuştur. Zira e, Kur'an'ın en büyük muhatabı Peygamber Efendimiz'dir. Onu en iyi anlayan o, en iyi yaşatan o, en güzel bir şekilde insanlara beyan eden yine odur.
Kur'an-ı Kerim'de e, insanlara e, bir takım emirler verilirken mesela şu da geçiyor. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti ahsen. Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et ve onlarla en güzel bir şekilde mücadele et. Burada üç ayrı metoda dikkat çekiliyor. Hikmetle davet etmek, güzel öğüt vermek, bir de yeri geldiğinde en güzel bir şekilde mücadele etmek. Bunun açıklamasında şöyle bir yoruma yer verilmiştir ve denilmiştir ki, hikmetle davet etmek üst düzey müminlerle alakalı. Yani e, üst düzey müminler hikmetli sözlere muhatap olacak kabiliyet ve kapasitededir. Onlara dinin inceliklerini anlatmak, derinlemesini anlatmak hikmetin ta kendisidir. Bir de avam-ı nas vardır. İnsanların yüzde sekseni genelde avamdır. Yüzde seksen çok üst düzey bilgilere muhatap olamayabilirler ve olamazlar. Bunlara da öğüt vermek, mev'ize-i hasene, güzel öğütle bunlara öğüt vermek, bu da yapılması gereken şeylerden birisi. Ama öte yandan dini tenkit edenler var, dine iftira edenler var. E bunlarla da mücadele yapılması lazım. Bunlarla da en güzel bir şekilde mücadele etmek. Ve cadilhum billeti hiye ahsen. Demek ki bir mümin, kaliteli bir mümin yeri geldiğinde hikmetle davet eder. Muhatabının durumuna göre yeri geldiğinde güzel öğüt verir. Ama muhatabı inatçıysa onunla da en güzel bir şekilde mücadele eder ve etmelidir. Ve e, her şeyde bilsek de bilmesek de hikmetler var. Allah hiçbir şeyi abes yaratmadı. Rabbena ma halakte hâzâ batıla. Ey Rabbimiz sen bunları boşuna yaratmadın. Kur'an'da bir dua olarak bu ifade edilmektedir. Hiçbir şey abes değildir. Hiçbir şey hikmetsiz, boşu boşuna değildir. Bir sineğin kanadında bile binlerce hikmet var. İnsanın e, karaciğeri dört yüzden fazla vazife yapıyor. Daha bunlar gibi her şeyi incelediğimizde alemin hikmetle yazılmış muhteşem bir kitap olduğunu görürüz. Bize düşen alem kitabını ibretle mütalaa etmek ve alem kitabındaki hikmetleri anlamaya çalışmak. Cenab-ı Hak bizleri buna muvaffak olan bahtiyarlardan eylesin.